Sen feleğin sınaması, sen düzenin kavgalısı, sen Habeş mültecisi, sen kadere sığınası. Sen diyorum sen, hicretler döngüsü, zulümler firarisi, işkence kadavrası. Sen iftiralar sanığı, sen ihanet damgalısı, sen iyilik sabıkalısı, sen, sen köpekler yargılısı. Sen diyorum sen, kapısı çarpılısı, kanun kaçaklısı, yaşama yasaklısı. Sen, sen iyi gün unutması, sen kötü gün tekmelisi, sen bir kalemde silinesi, sen, sen bir kalem kırılması. Sen diyorum sen, mapuslar çilesi, hücreler iniltisi, kayıplar aranması. Bilmiyorum, hala yaşıyor musun? Sana sesleniyorum. Hala orada mısın? Elimden bir şey gelmiyor. Ağlıyorum, yazıyorum, anıyorum. Ses ver yiğidim, ses ver. Yoksa beni duymuyor musun? Ses ver yiğidim, ses ver. Yoksa beni duymuyor musun? Yoksa beni duymuyor musun?